Merhabalar, Gazete Bilkent Politika Biriminin kampüs röportajları devam ediyor. Üçüncüsünü yapmak üzere bugün yine Merkez Kampüsteyiz, B binasının önündeyiz.
İlk sorumuz anayasanın ilk üç maddesinin değiştirilmesi hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Değiştirilemez maddelere baktığımızda bunun yeni anayasada da e, değiştirilebilir olacağını öngörmüyorum. Açıkçası değiştirilmesinin de gereksiz olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, devletin adı olsun, e, resmi dili, bayrağı, bayrağının şekli, başkenti, e, bunların zaten değiştirilebilir olması e, kimsenin yararına olmayacaktır. Çok da gereksiz olacaktır. Yani ülkenin kuruluşundan bu yana e, başkentin Ankara olması, işte bayrağının şekli, bu tarz şeyler zaten e, birçok kişinin de değiştirmeyi düşünmeyeceği şeyler bence. Dolayısıyla yeni anayasada da e, bu şekilde kalacağını düşünüyorum ben aynı maddelerin.
Anayasanın ilk üç maddesiyle ilgili biliyoruz ki bunların değiştirilememesinin temel sebebi zaten dördüncü madde. Dördüncü maddeyi değiştirdiğimiz anda normatif olarak ilk üç maddeyi değiştirmemizin önünde herhangi bir engel kalmıyor. Ama bunun haricinde ilk üç madde değiştirilemez bir durumda kalsa bile bunların içi de çok rahat bir şekilde boşaltılabilir. Yani içinde sosyal devlet ilkesi geçiyor diye anayasanın, biz buna uygun gereken kanuni düzenlemeleri yapmazsak fiili olarak sosyal bir devlet olmayız. Veya aynı şekilde laiklik de sadece anayasada yer alıyor diye fiilen laik olduğumuz anlamına gelmiyor bu. Yani değiştirilemez maddelerin içinin doldurulması bence değiştirilemez olmalarından daha önemli bir husus.
Yasalar e, toplumun e, beklentilerini karşılayan e, normlar ve yasalar olduğu için e, bunlar e, zaman içerisinde toplumun istekleri doğrultusunda yeniden düzenlenebilir. Fakat gerçekten böyle bir ihtiyaç olup olmadığı konusunda e, toplumun görüşleri e, alınarak e, bu anayasa şekillendirilmelidir. Onun için bu şekillendirmede e, siyaset kurumu üzerine e, düşen görevi halkla beraber yapmalı ve tamamen bağımsız bir şekilde bir anayasa ortaya çıkarılmamalıdır. Onun için ilk üç madde bu anlamda halkla birlikte değerlendirilmelidir diye düşünüyorum.
İlk üç maddesinin bence değiştirilmemesi gerek. Ee, nedenlerimi saymak istersem bir ulusun, bir e, ülkenin en önemli özelliklerinden birisinin ilk üç madde olduğunu düşünüyorum. Çünkü kendine özgü, kendini ifade edebileceğimiz en iyi şeyimiz dilimiz, bayrağımız, e, bizim kendi özel etnik bilgilerimizdir. Bunu değiştirdiğimiz zaman kendi benliğimizden yavaş yavaş kaybolmaya başlarız ve diğer ülkelerin istediği şekilde bir millet olmaya başlarız. Bence kesinlikle değiştirilmemesi gerek ve böyle bir teklifin anayasaya sunulmaması bile gerek. Kurucumuz Atatürk'ün belirttiği gibi bizim bayrağımız belli, dilimiz belli, değiştirilmemesi gerek.
İlk üç maddenin değiştirilmesiyle ilgili öncelikle birinci madde zaten Türkiye'nin bir cumhuriyet olması. Dolayısıyla bu madde değişirse e, anayasa ile ilgili olan anlayışımızın da değişeceğine inanıyorum. O yüzden bunun değiştirilmesine tabii ki karşıyım. Fakat e, Atatürk ilke ve inkılapları konusuna geldiğimizde ise hani Atatürk ilkeleriyle ilgili olarak onların ben Atatürk'e mal edilen ilkeler olması dışında daha çok büyük bir değerler bütünü olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla da bunun korunması gereken bir şey olduğuna inanıyorum. Hani her ne görüşü sahip olursak olalım bu e, ilkelerin iyi niyetini yani yadırgayamayız diye düşünüyorum.
Anayasanın ilk üç maddesi Bence değiştirilmemeli. Zaten değiştirilmesi teklif dahi edilemez deniyor. Niye değiştirilmemeli? Bir anayasanın varlığı demek e, bir devletin, bir milletin olduğu bir yerin yasallaşması demek, legal bir metin haline gelmesi demek ve bununla alakalı elbette sınırlayan bir e, çerçeve çizilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Dolayısıyla hani e, ilk üç madde bence değiştirilmemeli ve olmalı. Değiştirilmesi de teklif dahi edilemez kısmı birazcık e, faşizan bir ifade. Ama o da olmazsa zaten çok büyük tartışma çıkar diye düşünüyorum. O yüzden olması mantıklı. Ee, dediğim gibi bu da bizim için bir çerçeve oluşturması açısından, yani Türk milletinin ne olduğu hakkında veya Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ne olduğu hakkında bize bir fikir vermesiyle alakalı bir durum. O yüzden mantıklı buluyorum. Değiştirilmemesi taraftarıyım.
Maddenin değiştirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Daha doğrusu değiştirilemez olmaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü çoğunluğun fikirlerine ya da çoğunluğun sahip olduğu değerlere göre ülkenin bütününe bir dayatma yapılmaması gerektiğini düşünüyorum.
Yani ilk üç maddenin değiştirilmesi bir kere bence hiçbir şekilde makul görünmüyor. Çünkü neden? Zaten ülkemiz o prensipler üzerine kurulmuş. Dolayısıyla onların değiştirilmesi başlı başına yeni bir durum yaratacak. Dolayısıyla değiştirilmesi her halükarda bana göre yanlış diye düşünüyorum. Söyleyeceklerim bu kadar.
Açıkçası ulus devlet milliyetçiliğine tamamen e, bin dokuz yüz yirmili yıllardan beri süregelen e, bu sistemin bir parçası olan bu üç madde aslında Türkiye'nin tek parça olarak, daha doğrusu daha güçlü bir devlet olarak ayakta kalabilmesi için gerekli olan e, bir e, nasıl desem sürdürülmesi gereken bir yasalar, e, yasalardır benim için. Ben düşüncem bu konuda böyle.
Ülkemiz zaten kutuplaşmalarla yer aldı. Bence değiştirilmemesi lazım. Bizi temelden bağlayan maddeler bu üç madde.
Tartışmasının genel olarak çok gerçekçi bir tartışma olduğunu düşünmüyorum ben. Çünkü Türkiye'de sürmekte olan pek çok toplumsal eşitsizliğin anayasa tarafından giderilme olanağı olduğunu düşünmüyorum. Bu anlamda anayasada işte ulus kimliği ne olur, ne olmaz, kişisel özgürlükler gelişir mi gelişmez mi tartışmaları gerçekçi tartışma olarak görmüyorum. A K P'nin bu konudaki genel kaygısı, genel eğilimi aslında yeni bir emek piyasasını daha kapsamlı, daha anlamlı şekilde yani Türkiye sermaye sınıfının çıkarları doğrultusunda yapılandırmak, geliştirmek, gelişkinleştirmek. Bu bağlamda kişisel özgürlükleri geliştirebilirler veya geliştiremezler. Bu genişleme de şüphesiz aslında sermayenin özellikle Türkiye'ye Kürt halkına yönelik genişlemesi veya genişlememesi şeklinde gerçekleşecektir. Yani bu bağlamda ilk üç maddenin değişip değişmemesi zannediyorum K O F muhalefetin ne olduğunu Türkiye'de herkese bir kez daha göstermiş olacak. Gerçek olmayan muhalefetin gerçek olmayan tartışması olarak düşünüyorum.
İkinci sorumuz, askerlik zorunlu olmalı mı ve vicdani ret hakkı tanınmalı mı?
Muhakkak ki askere giderek e, vatana hizmet edeceğini düşünmüyorum. Ki e, mesela zorunlu askerliği savunan insanlar e, hani sağ kesim olarak e, ne diyebiliriz? E, herkesin işte bir şekilde vatana hizmet etmesi gerekir ve bu doğrudur. Gerçekten herkesin hizmet etmesi gerekir. Fakat herkesin askere giderek değil. Kimisi farklı şekillerde hizmet edebilir. Ha herkes hizmet etmeli fakat herkes cepheye giderek e, zaten hani savaş yok cephede, yani yanlış bir şey söylemiş oluyoruz.
Dolayısıyla herkes illa orada askere giderek değil de ne bileyim maddi olarak da olabilir, farklı şekillerde de olabilir. Ben bu şekilde bir şekilde vatana hizmet etmesi gerektiğini düşünüyorum.
Vicdani ret hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla ben vicdani rete pek katılmıyorum açıkçası. Çünkü nihayetinde eğer burada yaşıyorsak ya da farklı bir yerde yaşıyorsak oradaki kurallara uymamız gerektiğini düşünüyorum o şekilde.
Askerlik yani birçok ülkede aslında e, şu an uygulan, uygulanmayan bir şey. Fakat vicdani redin yasallaşması da şöyle bir sorun doğurur. E, bu sefer birçok kişi de askerlik görevini yapmak istemez. E, zorunludan ziyade belki paralı askerlik düşünülebilir. Mesela İsrail'in uyguladığı gibi. E, belki süresi birazcık daha uzun ama karşılığında askerlik yapanlara belli bir ücret ödendiğinde e, askerlik yapmak isteyen veya e, bu işten maddi kazanç sağlamak isteyen kişiler askerliğini yapar. E, bunu hiçbir şekilde yapmak istemeyen, bunu reddeden insanlar da askerlik görevini yerine, yerine getirmezler. Çok da zorunlu bir şey olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Yani profesyonel askerliğe olumlu bakıyorsunuz.
Evet, profesyonel askerlik bence çok daha mantıklı bir şey. Hem kalifiye anlamda askerlere sahip oluruz, hem de askerlik görevini yerine getirmek istemeyen insanlar veya askerlikte bulunmak istemeyen insanlar zoraki bir şekilde devlet baskısıyla bu işi yapmamış olurlar.
Çok saçma bir şey olduğunu düşünüyorum. Gencecik insanların e, burada terör adı verilen bir şeyle savaşmak üzere okullarından, eğitimlerinden, işlerinden, ailelerinden uzaklaştırılmasının çok gereksiz olduğunu düşünüyorum. Çünkü bununla savaşmak bir çözüm değil. Dolayısıyla hani askerliği sadece terörle mücadele olarak düşündüğümüzde bunun bir çözüm üretmediği zaten yıllardır bilinen bir şey. Bunun dışında vicdani redde de e, katılıyorum. Yani vicdani reddin olması gerektiğini düşünüyorum. E, ücret vererek askerlik yapmak ve hani bunu veremeyen insanların ölmesi ve verebilen insanların da sağ kalması gibi bir düzen yerine vicdani red gibi bir şeyin daha mantıklı bir çözüm üretebileceğine inanıyorum.
Hakkında şöyle söyleyebiliriz. Eğer askerlik profesyonel bir hale getirilebilirse, askerliğin profesyonel hale getirilmesiyle birlikte zaten vicdani red gibi bir tartışma da ortadan kalkmış olacaktır. E, vicdani red, askerliğin topluma baskıyla, bir görev bilinciyle e, zorla kabul ettirilmesinden kaynaklanan bir karşı duruş şeklidir. Onun için vicdani redin e, bu anlamda ülkeye bir e, ihanet şeklinde kişiler bazında anlamdırıl, anlamlandırılmaması gerektiğini düşünüyorum. Fakat bunu e, biz profesyonel bir hale getirebilirsek, askerlik profesyonel bir hale gelir ve e, insanlar bu anlamda kendilerini zorunlu hissetmezlerse e, vicdani red gibi bir şey de zaten ortadan kalkacaktır. Devletin savunulması da e, bu anlamda profesyonel, profesyonelleştirilmiş olacaktır.
Bundan birkaç yıl öncesine kadar ben de askerliğin ülkemiz insanları için çok büyük bir değer olduğunu ve e, bir erkeğin mutlaka gitmesi, tatması gereken bir deneyim olduğunu, milli bağlarla çok bağlantılı olduğunu düşünüyordum ama özellikle Yabancı arkadaşlarımla bu konulardaki konuşmalarımdan sonra fikirlerim değişmeye başladı. Hakikaten artık dünya eskisi kadar militarist olmamalı bence ve e, vicdani red denen tanımın geçerliliğine inanıyorum ben. Yani bir insan gerçekten askere gitmek istemiyorsa, kendisine o milletle o yönden bağlı hissetmiyorsa, elinde silah tutmak istemiyorsa onu zorunlu bir biçimde oraya göndermek çok manasız geliyor bence. Ee, gerçekten bir zorunluluk olmaktan çıkmalı ya da en azından şu anki kadar e, yine bunun da çok keskin sınırları olmamalı, çeşitli kolaylıklar sağlanmalı insanlara.
Vicdani red açıkçası bu birazcık da psikolojik bir olay olduğu için o konudaki fikrim tam olarak net değil. Fakat hani askerliğin kesinlikle yapılması gerektiğini, bu bir şekilde bizim yani vatani borcumuz olarak kabul ettiğim bir durum. O yüzden devam etmeli bence.
Kalmalı çünkü bizim ülkemiz askeri bir devlet ne olursa olsun. Biz askerler tarafından kurulduk. Biz öyle ileri, ileri demokrasi sahibi olacak halklarda değiliz. Bizim başımızda öyle sert birileri olması lazım. Bence zorunlu askerlik devam etmeli.
Tartışmaları Türkiye'de aslında belli anlamlarda sol tarafından, liberaller tarafından ve iktidar tarafından ilk defa yapılmaya başlanan bir tartışma. Yani daha önce de solcular ve liberaller tarafından yapılmıştı ama iktidar bunu ilk defa herhalde ufkuna dahil ediyor. Yani iktidar bunu aslında vicdana dair bir şey gibi tariflemeye çalışıyor. Ancak düşününce Türkiye sermaye sınıfının iktidarının Türkiye'de bu tartışma yapma ihtiyacını duymasının bir anlamı olması lazım. Benim kestirebildiğim kadarıyla bu süreç şuna evrilmeye, evriltilmeye çabalanıyor. Ee, vicdani neticesinde insanlar eğer gitmek istemezlerse asker etmeyecekler. Bu da Türkiye profesyonel orduyu kaçınılmaz kılacak. Profesyonel ordunun Türkiye tarihine baktığımızda açıklaması, Türkiye ne zaman I M F borcu olursa Türkiye NATO'ya asker yollayacak. Amerika ne zaman bir yere saldırmak isterse Türkiye insanları Amerika'nın çıkarları için o da ölmeye gidecek ve bu da profesyonellerin yaptığı bir şey olacak. Yani insanlarımız profesyonel profesyonel öldürülmeye gönderecekler. En nihayetinde emperyalizmin çıkarları için bu yapılmış olacak. Yani ben bu anlamda bu tartışmanın A K P tarafından vicdan ter, yani çerçevesinde yapıldığını düşünmüyorum. Bana göre aslında A K P'nin temsilcisi olduğu sermaye sınıfının çıkarları doğrultusunda yapılmakta bu tartışma.
Ben ben de arkadaşıma aynı şekilde katılıyorum. Kesinlikle bunların e, vicdanı olup vicdanı olan insanların yapmak isteyip ya da yapmamak istemesiyle alakalı. İnsanları biraz da bir tarafa yönlendirmeyle alakalı diye düşünüyorum. Aynı şekilde bize bizim askerimize ne, ne zaman ihtiyaçları olduğunda daha bilinçli bir grup o tarafa o askerler olarak ölmeye gönderilecekler. Ve şöyle bir durum daha ortaya çıkıyor. Ölme, e, öldürmek istemeyenler de öldürülmeye mecbur bırakılmış olacaklar. Bu da askerlerin e, bilinçli olmalarını daha fazla gerektirecek. O yüzden vicdan netin çok mantıklı bir tartışma olduğunu düşünmüyorum.